Bakalım uyandı mı onlar da?
Uyanıyorlar.
Ha, uyanmışlar. Aa, herkes burada. Patatesleri almışlar mı?
O altın şeyli reis var burada.
Kalpler Arda yapıyorlar yine, kalpler çıkıyor. Verdiğimiz patatesleri yediler.
Lan. Aga tamam, hayvanları sürekli izleme çocukların.
Arda Mahmut'la çocuğu yapıyor. <laughs>
Abi olabilir, onlar için doğal olan. <laughs>
Aa, çocuk oldu. Jale izliyor.
Oha çok vuruyor bu.
Ben bakamayacağım. Aşk-ı Memnu gibi burası.
Ne alakası var ya? Bak buradan daha çok yaratık buraya düşürürsek. Burada yeri açık hala.
Oy oy.
İşte şekil 1A. <laughs>
Hapis oldum.
İşte orası şey. Buraya yaratık düşürürsek aşağıda onu ele geçiriyoruz. Pokemon gibi. Kaç kişi oldular reisler? 4 mü?
4 oldu. Sabah uyanıp patatesleri görünce çok sevindiler. Aa, yapraklarımı buldum.
Yaprak dökümü. Burada bir yerde ok masası vardı. Bak bu okçuluk masasını koyunca adamın işi bu olacak. Velet kaçacak ama. Aha bir daha yapıyorlar. Oğlum nasıl çoğalıyorsunuz lan öyle siz?
5 kişi mi oldular?
Ne bileyim. Göremiyorum. İçeriye girip saymam lazım. Sayım geldi.
Sayım var. Nüfus müdürü kayıt yapacak yeni doğanları.
Lan kaçmaya çalışıyorum.
Bak elinde emerald var. Gördün mü?
Neyse.
Arada bir elinde tutuyor.
Kaç kişi oldular? 5 kişi oldular galiba.
4 ya.
Camın var mı? Cam versene ya.
Yok, chest'te bekle geleyim. Getireyim.
Bunları yerlerine koymamız lazım. O kısmı birazcık zor.
Ah,
Ayırmaya başlasak mı? Oha 47 tane.
hayır.
Nasıl hayır oğlum?
Bak iki çocuk.
Lan kaçıyor galiba.
Aa, çocuk yok çıkamıyor.
Ha iyi tamam, korktum bir an.
Nasıl kaçmaya çalışıyor zavallı.
<laughs>
Çocuk zıpladı. Aa, bir çocuk daha var arkada. Aa, bu ne aga? Iy, yaklaşma. <laughs> Yaklaşma. Bu ne?
Deli gibi çoğalıyorlar. What? Çıktı bir tane daha.
Oğlum bu ne?
6 tane oldu.
Yeter.
Tamam şimdi şöyle yapacağız. Seni de kapatıyorum.
Ay,
Artık sen de onlardan birisin.
çocuk var. Yedi kişiler.
Artık sen de onlardansın Ece. Kapatıyorum seni oraya.
Hayır asla.
<laughs> Bak şimdi. Bak böyle yol burası. Bir tanesi bu karşıya geçecek. Orayı kıracağım. Çekil oradan. Çekil çekil geri çık.
Nereye çıkayım?
Geri git. Git oradan.
Yer yok.
Aga. Tamam. Çocuğum geç yerine evladım. Çocuğum yerine geçsene çocuğum.
Bana mı diyorsun?
Hayır sana demiyorum. Hadi git geri git. Su lazım su. Bekle orada. Yerleştiriyorum hepsini ki.
Bir küpte mi yaşayacaklar?
Hayır canım.
İki.
<laughs> Çocuğum geri git. Geri doğru git. Hı, tamam çok güzel. Aha, bak kardeş yerinde. Lan kaçıyorlar.
Çocuklar çocuklar.
Lan.
<laughs>
<laughs>
Çocuklar
Lan gidiyor çık çık.
kaçıyor üçü de. Durun.
Aga ben buraya kapı koyalım dedim sana. Kapa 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 kapa.
Kapandı. İşim yok ki dörtlerini sen aldın. Kaçıyorlar.
Oo! Aga kaçsınlar ne yapayım. Diğerleri çoğalır artık.
<laughs> Kanka bunlar ne olacak?
Lan evimi geziyorlar sürekli ya. Aga öldüremeyiz de şey olur.
Küçük küçük bu ne?
Hadi gel. İte ite sokmayı deneyeceğiz.
Gel
Ha?
suya düşürelim.
Hayır hayır.
Gel abi. Suya düştü. Aa, bir çikolata verecek size.
Gel çikolata var gel.
<laughs> Üçü birden koşarak kaç.
Gel gel yatakta zıplıyorlar. Lan.
Hayır, yemek yok.
Ya bunları kapayamayacağız ya geriye. Of. Oraya kapı yapacaktım ya. Aga.
O oldu her şey.
3 tane firarda.
Ne olacak onlar? Büyüyüp gezecekler mi?
Vallahi takılacaklar işte buralar, ne yapayım. Evden evin alanını terk edemeyecekler de. O değil, bizim farmı ileride temizleyip alacaklar.
Ve aa, farmcı olsun bunlar. Bir tane chest koyalım. Bak küçük hani
Aga bizim farmı sömürecekler.
chest koyarsan chest'e koyuyor topladığını.
Emin misin? Öyle bir şey yok.
Var var.
Yok reis yok.
Bunlar bizim minik hizmetkarlarımızmış.
Ya bunları nasıl götürtebiliriz oraya ya?
Bak bitkiyi büyüttü çocuk. Oha. Doğal yetenek.
Dur dur ben biliyorum.
Bu.
Ben biliyorum ne yapacağımı. Buraya yine kapı yapmamız lazım. Güvenliği daha arttırmam lazımdı ya. Of. Ece al. Bununla topluyoruz.
<gasps> Leash verdin sandım.
Binin lan. Ben. Bak ona binecek böyle. Halıdan geçemiyor şaka gibi. Hadi çocuğum bağırma gel. Oy. Hasar yiyor yukarıdan düşünce haberin olsun.
Çocuk mu hasar yedi?
Evet şurayı da kırmam lazım. Buradaki kitaplığı kırmamız gerekecek kitapları. Of bu kaçanları öldürsek mi? Neyse yazık hadi. Ya kasanın üstü tam bir de. Getirebiliyor musun?
İtmeye çalışıyorum ya.
İtmeyeceksin. İçine binip süreceksin.
Aşkım iki kişi o bindiler.
Aga yaparsın sen.
Nasıl bineyim iki kişinin yanına?
Neredesin?
Evin yanındayım. Çöp
<laughs>
<laughs> gitmiyor. Yeşil çekemezsin değil mi kayı?
Aa, çekemem.
Oradan itme Arda.
Gitmiyorum ki.
Ben birini aldım, öteki geldi koştu oturdu.
İnternette internetteki açıklanamayan <laughs> videolar.
<laughs> Slime'dan zıpladılar.
Roller coaster.
Hadi gelin gidiyoruz. Eyvah, itilmiyor mu bu tarafa?
İtiliyor itiliyor. Aga çok yavaş ya. Nasıl indirebiliriz? Yardımcı olabilirim ama çiçeklerle mantarlar gidebilir.
Yok yok, itiyorum ben böyle.
Su koyarsan
Kızdı mı?
yok olmuyor su. Büyüyor büyüyor.
Demin kızgın bir şeyler çıktı üstünde.
Binemiyorum ya. Of.
Aşkım terse itiyorsun.
Yok yok. Bir şey 3 yıl sürecek yahu. Kırayım tekneyi al Ece bir daha yap ya.
Bak geldiler, bu kadar hızlı kaçıyorlar.
Bindirirdik bir daha. Böyle çok uğraşacaksın.
Geldiler bile, gidiyorlar yavaş. Belki merdivenden hızlı kayarlar.
Hop. Hayır!
Arda <laughs> çocuk kaçtı yine.
Aa, başlayacağım bunlara ya.
Kavga ediyor bu ikisi de.
Aga ya. Başlayacağım çocuklara. Anaları babaları burada yatmış. Bunlar dışarıda geziyorlar ya. Gel bakayım sen.
<laughs> Çok komik duruyorsun.
Tamam sen orada dur bakayım. Bak şöyle yapacağız. Ben burayı kapatacağım. Buraya gireceğim.
Hayda. Kızdı.
Evet kızıyorlar. Benimkiler de kızdılar.
Tamam orada kal. Git yerine git ya. Bunları nasıl yerine atacağım? Böyle 3 saate yapacağım yalnız sana. Bence
Ha, geliyor geliyor Arda, hazır mısın?
getir onları da burayı komple kapayak. Buradan çıkamasınlar.
Bunu onlar istediler. Sıkıştılar.
Sıkıştı mı? Arkanı kapat. Kıralım direkt. Şuraları tamir etmemiz lazım.
Kapattın mı?
Yok. Tamam. Sanırım kapalı. Alın size lan. Yer yapacaklar. Şimdi onlara yerlerine nasıl koyabiliriz? İlla ikili yer mi yapmam lazım? Ben tek tek yer yapacaktım ama ikili yapacağız. Hadi bakalım. Lan sen ne yapıyorsun orada? Kızdı salak. Hadi git yatağına git.
Yani.
Aa pikim bitmiş. Git ananın babanın yanına git ya. Aha.
Ne oldu? Çocuğu mu?
Za.
Evet artık bu küpte yaşayacak ne kadar. Ha, küçücük oğlum da yazık.
Gel. Gel gel sen de gel gel. Oradan zombi ölürsün gel.
Kayığımı versene, kayıkla yakalamaya çalışayım.
Kayıkla nasıl getireceksin ki bakayım. Al sana kayık. Bak oradan getireceksin. Buradan.
Ya ikisi birden oturuyor <laughs> benimkiler. Hep koyar koymaz oturdular.
Şöyle yapalım. Al iki tane kayık. Bir tanesi oturur oturmaz gel otur hemen. Aa otur ha. Çok iyi. Getir buraya.
İyi, çok iyi. İşte bu.
Geçmiyor mu? Dur. Geçiyor mu? Tamam getir. Geçmiyor mu oradan? Bekle. Geçir.
Tamam şimdi bak. Burayı sen şuradaki
Dörtle kapağı kaçamazsın.
tam orayı da kapat. Cobblestone yok ya. Hah varmış tamam. Hadi bak geri git geri git geri git geri git geri git geri git. Bak geri git. Aa ne güzel yer ne güzel yer. Lan!
Ha,
Tamam dur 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 orası iyi orası iyi orası iyi. Çık çık çık. Hop hop. Tamam doğru doğru yerde zaten. Çok iyi ama şunu şurayı kapatıp burayı açmam lazım ki tamam.
evet efendim. Yeni çocuğumuz <laughs> geliyor.
<laughs> Aa, dünyada gelen psikopat oyunlardan biri.
Numaralı velet. 3 numaralı veleti getiriyorum.
Tamam 3 numaralı veletin yeri de şu köşeye. Getir sok içeri.
Oğlum yazık be.
Bekle kapatıyorum.
Kırıyorum kayı.
Kır. Hadi geç çocuğum. Bak ne güzel yer. Aa, aa, tamam.
Yazık.
Tamam.
Tiplere bak. Ama ayrı bir film yapılır bunlara. Kampta doğdular, kaçmaya çalıştılar, <laughs> sonra yakalandılar.
<laughs> Tamam yerleri güzel. Tamam. Üstleri açık. Büyüyebilirler de. Tamam bunların yeri çok iyi.
Üstlerini kaparsan ne oluyor? Sonsuza dek küçük çocuk mu kalıyorlar yoksa büyüyüp ölüyor mu duvara sıkışıp?
Hiç bilmiyorum.
Birini deneyelim mi öyle?
Hayır aga hayır.
Bak ötekiler yatıyor. Bunlar uyuyamayacak. <laughs> Zamanla.
<laughs>
Umurlarında değil yetişkin. Bunlara patates veriyorum uyanınca parti.
Önce bir daha yapsınlar da daha çok çocuk lazım bize. Bak 1 2 3 tane buraya, 3 tane buraya. Daha sonra gerektikçe burayı büyütürüz. Kaç tane, kaç çeşit acaba villager var? Onun bir sayısına bakalım da.
Tamam.
Kapatıyorum orayı. Tamam. Tamam hadi bakalım.
Oğlum ya. Aa kapalı.
Oy. Oğlum yeter. Resmen korku filmi gibiydi zaten.
Psikolojim bozuldu.
Vallahi billahi. Ben bir daha oynamam.